Evet, böylece B ile ilgili kayıtları tamamlamış olduk. Şimdi geldik C firmasına. Şimdi sorunun ikinci kısmında C ile ilgili olaylar başlıyor. Yani C A'ya ham madde satmış ve %10 KDV dahil 500.000 TL'ye. O yüzden 600 yurt içi satışlar hesabını alacağına KDV tutarı olan 454.545.45 yazacağız. 391 hesaplanan KDV %10'dan yine alacağına KDV tutarı olan 45.454.55 TL'ye kaydedeceğiz. Ve bunların karşılığında ise 101 alınan çekler hesabının borcuna 500.000 TL'yi yazacağız arkadaşlar. Kayıtlarımıza başlayalım isterseniz. C firması diyelim. C firmasının kaydı hangi tarihte başlıyor arkadaşlar? 30 hangi kayıt? 15.08.2024 tarihinde başlıyor. 15.08.2024. Hemen indik aşağı. Ne diyoruz arkadaşlar? 101 alınan çekler hesabıyla başlayalım. Biraz yazalım. Alınan çekler hesabı ne kadardı? 500.000 TL idi arkadaşlar. Hemen alt hesap açalım. 101.01. Cüzdandaki çekler, değil mi? Artık C firması bu çekin sahibi alıp kasasına ya da cüzdanına koyduğu için cüzdandaki çekler şeklinde bir alt hesap açabiliriz. Cüzdandaki çekler 233.01 seri nolu. Karşılığında ne vardı arkadaşlar? 600 yurt içi satışlar hesabımız. 600 yurt içi satışlar hesabımız ne kadardı? 500.000 TL. Hemen karşında 391 nolu hesap. Hesaplanan 500.000 değil, pardon. O 454.545 demiştik değil mi? 454.545,45. 91 nolu hesapta 45.454,55. Şimdi ondan sonra ne oluyor arkadaşlar? C gidip bu çeki 01.09.2024 tarihinde kendi bankasına teslim ederek takasa bırakıyor.
Ve 1000 TL takas masrafı da banka hesabından çekiliyor. Şimdi arkadaşlar takas masrafları bir komisyon niteliğindedir ve 653 komisyon giderleri hesabına kaydedilir. C cüzdanda taşıdığı bu çeki artık bankaya tahsil amaçlı cirolayıp verdiği için fiziken artık elinde olmadığı için bu çek tahsildeki çek niteliğindedir ve cüzdandaki çek niteliğindeki çıkmıştır ve artık tahsildeki çek niteliğine geçmiştir. O yüzden ayrı bir alt hesapla kaydedebiliriz. Yani 0109'da yapmamız gereken kayıt şöyle olacak arkadaşlar. Hemen yazalım. 0109 2024 kaydı. Ne oldu arkadaşlar? 101 alınan çekler, cüzdandaki çekler çıktı. Şöyle bir aşağı doğru indirelim. Şuraya yazalım. Çıktığı için oluyor. Onu alacaklandırıyoruz. Alınan çekler. Şöyle hemen 101.01 cüzdandaki çekler artık cüzdanda değil. Neden? Ciro edip bankaya teslim etti. Karşılığında ne olacak arkadaşlar? Şöyle, ama çek halen C'nin çeki. C'nin çeki olduğu için yine alınan çekler 500.000 ve ne dedik? 653 komisyon giderleri. Ne kadarlık bir komisyon ödemişti arkadaşlar? 1000 TL. Burada şunu alt hesabını da yazalım. Bu çek artık tahsile verildiği için 101.01 tahsildeki çekler şeklinde bir alt hesap açıp buraya kaydedebiliriz arkadaşlar. Tahsildeki çekler. Şimdi 1000 TL'yi nereden ödedi arkadaşlar? 1000 TL'yi takasa bırakmış ve banka 1000 TL çek takas masrafını hesaptan kesmiştir dediği için ne yapıyoruz? C'nin bankasından 102 bankalar hesabından 1000 TL'yi düşüyoruz.
1000 TL ve aynı şekilde alınan çekler hesapta da 500 bindi. Cüzdandaki çek çıktığı için. Şimdi C için diğer kayda gelelim arkadaşlar. Ne diyor? 30.09.2024 tarihinde çek tahsilatı sağlanmıştır diyor. Çek tahsilatı sağlandığına göre artık ne olacak? Bu tahsildeki çek de artık alacaklanarak kapatılacak ve karşılığında çek bedeli C'nin hesabına, tahsilat sağlandı ve çek bedeli C'nin hesabına girdiği için 102 bankalar hesabı da borçlanacak arkadaşlar. O yüzden 30.09.2024 tarihinde yapacağımız kayıt C için 102 bankalar hesabı çekin bedeli olan 500.000 TL ve karşılığında ise 101 alınan çekler, artık çek diye bir şey kalmadı. Tahsil oldu çünkü. Ve hangi çek tahsil oldu? 101.02 diyelim aslında buna. Yani bu tahsildeki çekler ve cüzdandaki çekleri ayırmak gerekiyor ya alt hesapla. O yüzden 101.02 olsun arkadaşlar. 101.02 tahsildeki çekler. Tam açıklama kavramı gereği dilerseniz çekin seri numarasını da buraya yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böylece A, B ve C firmaları için kayıtlarımızı tamamlamış olduk. Şimdi arkadaşlar gelin sorumuzun ikinci kısmını biraz değiştirelim. Yani biraz farklı varyasyonlar yapmaya çalışalım. Diyelim ki A firması C firmasından %10 KDV değil 500.000 değil de şunu 500.000 değil de 400.000 TL fatura kesmiş. Yani 400 binlik bir mal almış %10 KDV dahil. Ve karşılığında B'den aldığı müşteri çekini bu tarihte C'ye vermiş. Yani B'den aldığı müşteri çeki 500.000 liraydı hatırlarsanız. Ve bu tarihte C'ye vermiş. Şimdi arkadaşlar borç tarafı toplamı 400.000 borç tarafı. Şimdi bununla ilgili bir kaydımızı yapalım. Neydi ilk önce? C firması için. Önce bir A için yapalım. Evet, A için yapalım. A firması için yapalım. A firması ne alıyordu? Ham madde alıyordu değil mi? 150 ilk madde malzeme yazalım. Ne kadar? 400.000 KDV dahil. 400.000 bölü 1.1'de matrahı bulacağız. O da ne kadar oluyormuş? 363.636,50 363.636,37. Hemen akabinde 191 indirilecek KDV, indirilecek KDV, onun da tutarı bu 363.636.37'nin %10'u ne kadar? 36.363,63. Evet. Hemen karşında ne oldu? A firması B'den aldığı çeki C'ye verdi değil mi? 101 alınan çekler hesabı 500.000. Olduğu gibi verdi. Şuraya da 101.01 cüzdandaki çekler diyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar dikkatimizi çeken bir şey var. Borç tarafı toplamı 400.000, alacak tarafı toplamı 500.000. Borç toplamı alacak toplamı eşit değil. Halbuki eşit olması gerekiyor değil mi? Muhasebenin genel kuralları ilkesi çerçevesinde. 100.000 TL borç toplamında bir eksik var. Yani AC'ye 100.000 TL fazla ödeme yapmış görünüyor değil mi? Çünkü 400 binlik mal almış ama karşında 500 binlik çeki vermiş. Ne yapacağız bu durumda? AC'ye abi ben sana çekin 400.000 TL'sini ciro ödeyeyim. Borcun 400.000 çünkü 100.000 TL'sini ciro etmeyeyim diyebilir mi? Diyemez çünkü çekte kısmı ciro yapılamaz arkadaşlar. 500.000 TL çekin tümünü ciro etmek zorundasın. Bu sebeple fazladan verilmiş görünen meblağ artık bir avanstır ve 159 verilen sipariş avanslarına kaydedilir. Eğer A ile C ticareti devam ederse A ile C'nin AC'den mal ve hizmet almaya devam ederse fatura karşılığı yapılan muhasebe kayıtlarında 159 nolu hesap alacaklandırılarak kapatılır. Ticaret devam etmezse C fazladan aldığı 100.000 TL'yi A'ya iade eder ve yine 159 alacaklandırılarak kapatılır. Peki isterseniz bunu da bir yazalım hemen şuraya. Ne dedik? 159 A, C'ye bir verilen bir sipariş vermiş oluyor böylece. Verilen sipariş avansları da deyip kapatıyoruz. Eğer ticaretleri devam ederse karşılığında fatura keserse eğer C A'ya 159 ters hesapla kapatılacak arkadaşlar. Şimdi aynı durum C firması için de geçer. Yani peki C firması için nasıl değişiyor? Şimdi A'nın verdiği avans C için ne olur arkadaşlar? Alınan sipariş avansı olur. Yani A'nın verilen sipariş avansı C için A'nın verilen sipariş avansı C için olur, alınan sipariş avansı olur ve alınan sipariş avanslarının alacağına kaydedilir. Yani 340 alınan sipariş avanslarının alacağına kaydedilir. Ticaret devam ettiği takdirde C A'ya fatura kestikçe 600 hesap karşılığında 340 nolu alınan sipariş avanslarını borçlandırarak zamanla kapatır. Şimdi C firması için kaydımızı yapalım arkadaşlar.
C firması 101 alınan çekler 500.000 karşılığında 101.05, şunu biraz alta geçirelim. 101 01 cüzdandaki çekler. Tabii C için cüzdandaki çekler arkadaşlar bu. Karşılığında ne vardı? 600 yurt içi satışlar. A için bir mal alışı, C için nedir arkadaşlar? Satıştır. Satışlar ne kadar? 363.636,37. Hemen akabinde 391 hesaplanan KDV 36.363,63. Ve ne dedik arkadaşlar? Borç 100.000 lira fazla. Borç tarafı, o yüzden ne yapmamız lazım? 100.000'i alacağı bir şey yazmamız gerekiyor. O da neydi? 340 alınan sipariş avansları arkadaşlar. Avansları da 100.000 TL. Evet değerli arkadaşlar, şimdi sorunun son kısmını şu şekilde değiştirelim. Yani şunu bir silelim. Şu kısmı silelim. Şu şekilde değiştirelim. Diyor ki CLTD ŞT'yi aldığı çeki kendi bankasına 1.9.2024 tarihinde takasa bırakmış. Çek vade tarihi olan 30.09.2024 tarihine karşılıksız çıkmış. Bir önceki önce neydi? Karşılıksız çıkmamıştı. Tahsil olmuş ama bu sefer karşılıksız çıkıyor. C aynı tarihte 1000 TL masrafı hesaben ödeyerek çeki protesto ettirmiş ve arkasını yazdırmış ve çek banka kaynağını hesaben tahsil etmiştir. 10 günlük düzeltme süresi sonunda da tahsilatını yapamayan C firması kalan alacağı için dava açmış ve tüm alacağı için dönem sonunda karşılık ayırmıştır arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili kayıtlarımızı yapalım. Şimdi evvela burada ne oldu? Çekin arkası yazıldı arkadaşlar. Çekin arkası yazıldığı için artık ne yapıyoruz? Şuraya artık şu kaydı ekliyoruz arkadaşlar.
Neymiş bu kayıt? İflas anında hesap bakiyesi şu kadar TL'dir. Hamil kısmı kaç? 9270 TL banka sorumlulukları ödenmiştir. Bu sebeple çekin şu kadar kısmı karşılıksızdır işlemi yapılmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi burası ne olacak? Yani çekin arkasını artık yazdırıyoruz bankayla. Şurası eksi. Yani şurada bir şey yok artık. Burası boş. 9270 TL'ye yerleştirdik. Peki karşılıksız kalan kısım ne kadar arkadaşlar? 9270 TL'yi banka ödeyecek ama çek 500 bindi. Geriye kalan ne kadar bir tutar olacak? 490.730. Yani şuraya 490.730 TL'lik bir kısım yapılacak ve hemen altına, yani şunu dikey olarak düşünürseniz hemen altına banka elemanları, yani yetkili iki personel banka kaşesini, banka şubesinin kaşesini bastıktan sonra imzalayacak. Üst kısma da yazdırma tarihi ve saatini yazacaklar arkadaşlar. Çekin arkasını yazdırma tarihi ve saatini yazacaklar ve böylece bu çek yazılmış olacak. Şimdi soru öncülüğümüze tekrar gelelim. Ne demiştik? C çeki yazdırdığına göre C ile ilgili kayıtlar yapmamız gerekiyor artık. C firması için. Ne gibi bir kayıt yapacağız arkadaşlar? İlk önce ne oldu? İlk önce banka kaynağı ödendi. Değil mi? Banka kaynağı C'nin hesabına gelecek bir kere. Kimden gelecek? Bunu kim ödeyecek? Banka ödeyecek. Yani B'nin çeki almış olduğu keşitleyici B'nin çeki almış olduğu banka C'nin hesabına bir banka kaynağını gönderecek. O yüzden ne olacak? 30.09.2024 tarihinde yapacağı kayıt şu olacak arkadaşlar. C için konuşuyoruz tabii ki. 102 bankalar hesabı ne kadar? 9270 TL. Hemen karşında ne olacak? 101 alınan çekler hesabı 9270 TL. 101 01 tahsildeki çekler değil mi arkadaşlar? Çünkü çek takastaydı. Takastaydı ve takasta olduğu halde yazdırıldı. Arkası yazdırıldı. Bunu yaptık.
Değil mi? Şimdi sonra başka bir şey daha var. Diyor ki bu tarihte karşılıksız çıkmış. Aynı tarihte 1000 TL masrafı hesaben ödemiş C ve çeki protesto ettirmiş arkadaşlar. Çek protesto edilmeden icra konusu edilemiyor biliyorsunuz. Ve arkasını yazdırmış ve çek banka kaynağı hesaben tahsil edilmiştir diyor. Şimdi çekin arkasını yazdırdığı için artık bu çek ne olacak? Protesto edilmiş bir çek olduğu için tahsildeki çeklerden çıkıp artık protestodaki çekler alt hesabın içine girecek. Peki bu 1000 TL, yani C'nin kendi hesabına ödemiş olduğu bu 1000 TL protesto masrafı ne olacak? Arkadaşlar protesto noter aracılığıyla yaptırılan bir masraf türüdür. Ve bu yüzden noter aracılığıyla yaptırıldığı için bir noter makbuzu çıkar ortaya ve bu noter makbuzundan dolayı o kayıt 770 genel yönetim giderleri hesabına kaydedilir arkadaşlar. Yine aynı şekilde 30.029 2030.09.2024 tarihini attıktan sonra yazacağımız kayıt 101. Artık ne oldu? Artık ne oldu arkadaşlar? Tahsildeki çek çıkarak protestodaki çek haline dönüştü. Ne kadarlık bir tutara dönüştü peki? 9270 TL'yi zaten banka kaynağından ödemiştik. Çek 500 bindi. Karşılıksız kalan tutar ne kadar arkadaşlar? 490.730. 490.730. Bunun altına da şöyle bir başlık yazarak 101 alt hesap açarak protestodaki senetler. Özür diliyorum, çekler. Protestodaki çekler. Protesto hakkı sadece senetler için kullanılan bir hak değil, çekler için de kullanılabiliyor arkadaşlar. Ve 770 genel yönetim giderleri dedik arkadaşlar. Genel yönetim giderleri o ne kadardı? 1000 TL. Hemen altına iniyoruz. Artık 101 alınan çekler, artık tahsildeki çek diye bir şey kalmadı arkadaşlar. O yüzden alacaklandırarak kapatıyoruz bunu. Alt hesabına ne kadarmış? 490.730. Yani çeklerin artık statüsü değişiyor ve statüsünü değiştirdiğimiz için tam açıklama kavramı gereği alt hesaplarla da bunları belirtmemiz gerekir. Ne yazıyoruz? 101.01 tahsildeki çekler. Çekler ve hemen akabine bankadan bir ödeme yapıldığı için 102 bankalar.
Bankalar hesabı. Evet arkadaşlar. Sonra ne yapıyor? 10 günlük düzeltme süresinin sonunda tahsilatını yapamayan C firması kalan alacağı için dava açmış ve tüm alacağı için dönem sonunda karşılık ayırmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi bu şöyle bir tarih yazalım isterseniz. 10 günlük düzeltme süresinden sonra bir şey yapamadığı için 11 diyelim. 11-10-2024 yılında tarihinde kalan alacağı için dava açmış ve tüm alacağı için karşılık ayırmıştır. Arkadaşlar artık dava konusu olan bir alacak var ise bu durumda bu normal bir alacak statüsünde değildir. Artık bir şüpheli hale gelmiştir ve şüpheli ticari alacakların içerisinde takip edilmesi gerekir arkadaşlar. O yüzden 11-10-2024 tarihinde yapacağımız kayıt da şu olacak. Hemen yazalım. 11-10-2024 tarihinde yapılacak kayıt ne olacak arkadaşlar? 128 artık şüpheli ticari alacaklar. Ne kadardı? 490.730. Nereden çıkacak arkadaşlar? 101 alınan çekler hesabından çıkacak. Artık protestoda da değil bu çek ve protestodan da çıktı. Artık şüpheli hale geldi arkadaşlar. 490.730 alt hesabı da şöyle yazalım. 101 02 diyelim. Yani şuradaki gibi de mesela protestoyu geçtiği için şunun alt hesabını 101 02 diye açmak gerekiyor arkadaşlar. Şurada da yine aynı şekilde 101 02 protestodaki çekler. Protestolu çekler. Şimdi arkadaşlar şüpheli ticari alacaklar hesabına geçirdik. Normal alacaklardan çıkardık. Şüpheli hale getirdik. Şüpheli alacak, ticari alacak şekline dönüştürdük. Ama diyor ki bize dönem sonunda da tamamını, kalan alacağın tamamına, tüm alacağı için demiş çünkü kalan alacağın tamamına bir karşılık ayırmış arkadaşlar. Yani demiş ki ben bunu artık bir daha tahsil edemeyeceğimi düşünüyorum ve bu yüzden buna bir karşılık ayıracağım. Yani bir zarar ayıracağım. Yani bundan zarar edeceğim düşüncesiyle, üstelik kalan tutarın tümünden zarar edeceğim düşüncesiyle bir karşılık ayırıyor. Tabii karşılık ayırmak, tümüne karşılık ayırma mecburiyetinde değilsiniz. Bir kısmını da ayırabilirsiniz, tümüne de ayırabilirsiniz ama bu firma artık bunu tahsil edemeyeceğini düşündüğü için tümüne karşılık ayırma içinde kapılmış. O zaman ne yapıyoruz? 31 12 2024 dönemi için ne yapıyoruz arkadaşlar? 654 karşılık giderleri hesabını borçlandırarak karşılık giderlerine 490.730 TL borçlandırdık. Karşılığında ne yapıyoruz arkadaşlar? 129 şüpheli ticari alacaklar karşılığı, yine aktifi düzenleyici negatif karakterli bir hesap olduğu için böyle alacak verip hesabımızı bu şekilde kapatıyoruz değerli arkadaşlar.